Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden bir büyük kutuyla bir mega kutu açacağız. Arkadaşlar biz ben Brawl Pass tamamladım ama Brawl Pass alamıyorum. Nedense. Çok kötü. Elmasımı da harcadım büyük kutulara ama hiçbir şey çıkmadı. yirmi yirmi üç elmasım kaldı. Açalım. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorum. Çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Mega kutu. beş artı bir şey çıkmadı yine. Oo! dört yüz jeton kardeşim. Kardeşim geldi yanıma.
Merhaba arkadaşlar.
Of ya, hiçbir şey çıkmıyor ki arkadaşlar. Bana zaten ne çıkacak ki? Elmas da çıktı zaten, iyi oldu elmas çıkması. Rico ile Emz. Emz'i yükseltsem. Aa, başında ya hasarı hasarı çok güzel. beş yüz yirmi beş artıyor. Sağlık yüz seksen artıyor. Süre beş saniye oluyor. Hmm.
Ben sen sonuç aldın mı?
Sonuç ben alamadım daha önce salak. Rico'ya girelim. Rico hileli atış diyor. Süper hileli atış. Bence hile. Arkadaşlar arkadaşlar ee, Rico'yu yükseltirsek hasarı çoğalıyor. Sağlığı çoğalıyor. Hasar menzil çok uzun, çok doldurmadı, çok yükselttim. Onların yerine El Primo'yu yükseltsek daha iyi olurdu. Bakın üç yüz can daha, vuruşları daha. Ya da ben bu sefer paramı biriktireceğim. Daha da harcamayacağım arkadaşlar. El Primo'yu yükseltmek için param harcamayacağım. Ya da atmayayım mistik. Spike mı alsam mı? Yok, almayayım. Spike'la oynamak da çok süper arkadaşlar. Emzi mi alsam?
Anne.
Hı.
Spike'ın kaç yaşında olduğunu yaparsın sen. Bunlardan kaç ol, kaç yaşında olduğunu yazarsın.
Arkadaşlar öğrenci emzi alabildim ben sonunda. Öğrenci emzi. Bu arada bakın Poco var telefonda gördüğünüz gibi. Göstereyim hatta size yine. Aa, Poco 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 Poco.
Hastasın. Bak. Buradan sayılarını yazarsın. Yaşlarını sayarsın. Kaç olduğunu yazarsın.
Az arkalarına falan bir inceleyelim.
on, on yaşında yazın. Gold on yaşında yazın.
Arkadaşlar Rico ile mi oynasam?
Arkadaşlar hemen devam edelim. Soyguna girmem lazım benim. Soygun!
Şimdi
Soyguna bununla girmem lazım. Arkadaşlar size bir tane daha hileli bir tane bir şey göstereceğim. Bu bence çok iyi arkadaşlar. Bunu herkes denesin. İnternet mi? Rosa mı? Rosa ne oğlum ya? Allah'ım bu ekber, Allahu ekber. Woo, woo, woo. Bakın arkadaşlar hileli atış. Oraya gel kendin ettiririm.
evet güzel olmuş.
Kasayı şuradan vurayım. Ana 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 benim. Ya arkadaşlar az bir, bir kasanın yanına gitsinler ya. Şurada birisi eminim. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım.
Lazer.
Hayır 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 hayır. Birisi geliyor, kaçın.
Arka. Arka.
Lan orada birisi var. Bak oğlum ha, bütün hepsine basmışlar. Bir tane daha.
O zaman ne yapalım? Bu çöp.
Bam.
Çöp değil.
Ama yine de hiçbir şey çıkmıyor ki ya. Şuradan. Of aman orada ne kadar. Yürü lan. Zıngıt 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 zıngıt. Oo oo.
Arkadaşlar
Zıngıtını bilmiyorlar onlar.
niye?
Bilmiyorlar işte.
Öğreteceğim öğreteceğim.
Ne demek? Gel buraya.
Arkadaşlar zangası duvar demek. Gerçek gerçek demek.
Ulti. Gel bakayım, gel bakayım. Bul, bulcuk, bulcuk. Güzel oyun.
Diyor.
Güzel oyundu, güzel. Hatta ne kadar güzel. Of, jeton katlayıcımız da var, efsane.
Ama bence jeton katlayınca yarın arkadaşlar zaten yüz olacak burası. iki yüz tane alırım. Dur hatta sekiz bitle görev vardı, onu yapalım mı? Aynen sekiz bitle görev yapalım. Yaplar iyi. Büyük oyunu oynasam sekiz bitle kazansam. Uf, bir sekiz bitle boss oluyormuşum be.
Aa, bu
<gasps>
burada.
Sesini duydum. Herkes beni arıyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Saklan saklan saklan. Ne oldu? Oha ne biçim sesi var bunun arkadaşlar? Rutger. Bak git. Bak git. Bak git. Esmol sesi. Ha, sonra bu kaldı la. Bu beni öldürür mü? Öldüremez asla. Sılım X'de Elperim. El Primo beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Evet düşünüyormuş. Arkadaşlar kazanamayacağıma eminim. Bence de kazanam. Bu boss'un sesi çok değişik arkadaşlar bence. Aa, ultisini atamadan geldi beni. Öldüm ki ben, öldüm öldüm. Nereye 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 oynuyorum ben? Oğlum ben nereye oynuyorum ya? Aha bak ultisini attı, geberdim. Ben bununla niye girdiysem artık. Bir de arkadaşlar sesi çok değişik. Ben bu bulla bir boss alayım, kazanmış olurum. Kazanmış. Ama boss olamam asla bakın. Biliyordum.
Hangi boss?
Oyuna boss var ya gerizek.
Ne boss'u?
Oğlum boss'u bile göremeden ya. Bak şurada aha boss orada. Gül mü?
Boss.
Gül bizi gebertir oğlum. Tek atar bizi oğlum, bu ne? Daha canını bile götüremedik, bu ne oğlum? Oo, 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 oo.
Dan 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 dan.
Ama o oyunda yenildik ki çoktan ya. Ha, benim de kurulamadık. Gale'ım olsaydı. Ay Gale diyorum ya. Search'üm olsaydı. Ya, öldürebilme şansım yüzde sıfır biliyorsunuz. Çünkü çok zor. Thomas bakayım. Ha, taretini bıraktı. Şimdi ne olacak? Ben miyim lan orada, ben miyim lan orada, ben miyim lan orada. Ama oğlum bu da ölmesi çok zor ki bunun. kırk iki kırk sekiz.
Sonuç olsaydı.
Ee, o bu search mu olsaydı? Sıçmıştık. <laughs> Sıkıştırdım. Sıkıştırınca ne kadar vurdum? Aha, on altı. on altı. on dört yaptık. Yanında birazcık birileri kalsın oğlum, onu öldürdük öldürdük gebertiriz. Vurun vurun gerizekalılar vurun. Lan vursanıza. Ya vurun vurun Şili. Şeli ne olur. Şili yaparsın sen. Aferin be Şeli. Öyle adamsın Şeli. Şeli adamsın.
O vurmayan adam.
O vurmayın. Vurmayın Allah. Arkadaşlar bunda istediğimiz kadar kupa yani bence e, görevler kapısı kasabiliriz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.
Aa.